RAM belleklerin nasıl değişeceğini göstereceğim. İki farklı anakarta göstereceğim ve bu sayede neredeyse tüm bellekleri çıkartıp takabilecek hale geleceksiniz. Öncelikle bu yeni nesil anakart, DDR4 bir anakart. Bunların RAM'lerinde tek mandal olur. Bu mandalı şu şekilde açtığımız zaman RAM'in kendisini bırakır ve buradan çekerek şu şekilde alırız RAM'imizi. Aynı şekilde mandalımızı açık bırakarak ardından iki tarafı da şu şekilde geçirdikten sonra şu çentiğe dikkat ederek bastırıyoruz. Ve ikisini aynı anda şu şekilde iki parmağımızı koyarak güçlü bir şekilde bastırıp şu sesleri duyduğumuz anda RAM'imiz takılmış demektir. Peki diğer türlü, yani hemen getireyim. Evet, şöyle güzel oldu. Peki bu tarzda bir anakart gelirse, bir anakartınız varsa RAM nasıl çıkartılır, nasıl takılır? Öncelikle ben şu RAM'leri sökmek istiyorum. Bunları idarelik takmıştım. Birbirinden farklı RAM'ler zaten. Söktüm bu RAM'leri. İki mandalına bastım. Bunda diğer anakarttan farklı olarak hem bu tarafta mandal var hem bu tarafta mandal var. Yeni nesil anakartlarda tek mandal kullanmayı tercih ediyorlar. Yeni RAM'lerim burada. Bunları şöyle bakıyorum. Şöyle takarsam gördüğünüz gibi şu çentikli burası. Hemen göstereyim. Şöyle. Şöyle taktığım zaman şu çentikler birbirine uymuyor gördüğünüz gibi. Ama eğer şöyle takarsam gördüğünüz gibi çentikler birbirine denk geliyor. Şu şekilde, hatta şu kamerayı da devre dışı bırakmadan şu şekilde takıyorum. Şu iki kamerada da gözüksün. Bastırıyorum. Oldu gördüğünüz gibi. Diğeriyle aynı yöne bakacak şekilde diğer RAM'i de aldım. Mandalları açık konumda ve bunu da bastırıyorum. İşte bu kadar.